Selam arkadaşlar. Şimdi Ayaz ve Eliz'e bir sürprizim var. Nasılsınız?
İyi.
Hazır mısınız? üç, iki, bir. Aa, ağlama Eliz.
Gel bakalım.
Ağlama hadi. Beraber açabilirsiniz. Hadi beraber açın şunu da. Çok eğleneceğiniz bir oyuncak aldım size. Ee, Eliz'le Ayaz çok seviyor oyun hamurunu. O yüzden böyle bir oyuncak aldık. Ne bu?
Oyun hamuru.
Oyun hamuru. Çok eğlenceli.
Evet, çok eğlenceli.
Ama ama birazcık daha değişik şekiller var bunda. Masada yapalım mı beraber?
Evet, masada yapalım.
Hadi gelin. Masada yapalım birlikte.
Al bunları.
Gelin bakalım.
Nerede kaldı?
Hadi getir anneciğim onu da. Beraber alalım. Eliz. Hadi beraber alalım. Ben de alalım, alırım anneciğim, gel. Ay burada çok değişik.
Anne onlar da.
Tamam hadi gel anneciğim, beraber alırız.
Arkadaşlar bakın bunu ileri itiyorum böyle.
Bunun adı neydi ya? Ok, oklava.
Oklava.
<laughs> Çok güzel. Dur bakalım, burada bir tane var. Gel bakalım Eliz. Açalım hadi Ayaz, yardım et Eliz'e. Bunları tek tek açalım.
Tamam, otur kardeşim.
Birlikte oynayalım.
Otur kardeşim. Bunu açalım.
Başka efendim.
Anne, dağıtsak bir şey olur mu?
Ne?
Bunları dağıtsak bir şey olur mu?
Yo, ne olacak? Hadi. Bak burada ne varmış?
Çünkü video çekiyoruz.
Burada çok güzel. Bak oklava. Bu kesmek için.
Bana da oklava lazım ama.
Tamam. Başka bir şeyle de açar. Yani şöyle sırayla açarsınız. Eliz açar, sonra sen açarsın.
Ne yapalım?
Bak şeylerden iki tane var, görüyor musun?
Evet ama ama şey lazım bana.
Bunlarla kesiyorsunuz. Ne?
Eliz'in şeyden.
Tamam, ondan da.
Eliz verir misin oklavayı?
Ama ben onu istiyorum.
Mavi mi istiyorsun sen?
Bana da.
Al için.
Mavi istiyormuş Eliz.
Eliz bende var, orada kırmızı var.
Ay kırmızı çok güzel ya. Ben bununla oynardım sizin yerinizde olsam.
Hayır.
Sen bunu sevmiyor musun Eliz?
Oynasın ya. Seviyorum.
Çok güzel kızım bu.
O, o zaman şu sarıyı versene. Bu benim sarıdan.
Ama
Ya benim sarı.
olmaz olmaz.
Daha iyi benim.
Çok güzelmiş.
Bak sarı da senin.
Sarıyı da açın hadi. Sarı da çok güzel. <laughs> Çok mu eğlenceli?
Bırak.
Açalım, dur abiye söyleyelim, abimiz açsın.
Çok güzel.
Ayaz bunu da açar mısın?
Bir dakika bekle.
Beklerim. La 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 la. Bekliyorum. Şimdi şeylere bakalım mı? Şekillere. Ay burada çok güzel sarı bir balık.
Aa bu şey balina.
Bu balina Yunus balığı mı?
Ben balon var.
Yunus balığına benziyor. Balina bu Ayaz. Bak balina.
Aa çok büyük kafa.
Bu ne? Bu ne?
At mı o? O ne?
At değil aşkım. Bunlar deniz canlıları. Bunu çıkaramadım ya arkadaşlar.
Evde deniz. Ama bu deniz yıldızı.
Bu ne? Hayır, deniz kaplumbağası bu.
Aa.
Deniz yıldızı bu tabii ki. Bu ne acaba?
Açtım.
Bunu da bilemedim. Ay, bunu da bilemedim ne olduğunu.
<laughs> Düşürdün ya. At olabilir mi?
Düşürdüm. Deniz atı. Aa evet. Deniz atı. Aferin. Alkış. Ayaz bildi.
Kiranı ver bana diyorum.
Bekle.
Sen hangisini istiyorsun Eliz?
Al. Ben okumayı lazım bana.
Yok.
Tamam bak abi açsın. Abi açsın, ben sana vereceğim. Abisi bir aç bakalım nasıl açıyorsun. Oo Ayaz ne kadar güzel açtın.
Anne ben de bunu yap. Ben de onu yapacağım.
Tamam dur şimdi. Eliz sen şimdi yuvarlak yap böyle.
Oo.
Yuvarlak yap anneciğim.
Ya Ronaldo çok iyi yapıyor arkadaş.
Ronaldo mu yapıyor?
Ee,
Tamam bak şimdi. Eliz sen yaptın mı bunu güzelce?
Hı?
Ay çok güzel oldu.
ben köfte yapacağım.
Köfte mi? Karnın mı acıktı Ayaz?
Acıkmadım.
<laughs> Şimdi bak bence şöyle yapalım. Ee, bununla köfte değil de bak bununla bir tane bana istiridye yap mesela.
Ben de köfte yapalım. Köfte kekini arıyorsun. Ne?
Bir tane istiridye yap. Şunları toplayayım ben.
Amin. Allah razı olsun.
<laughs> Şunları topladık. Şimdi Eliz sen, sen şununla yap anneciğim bak. Bir tane yunus balığı yap bence.
Ben yuvarlak yapayım şöyle.
Yuvarlak yap. Sen de istiridye yapabilirsin. Deniz atı yapabilirsin.
Yapacağım onları zaten.
Yengeç yapabilirsin.
Ben yendim.
Oo, yenecekten
Çok
Ben yendim.
korkuyorum ben.
güzel.
Yenecek dedim ya arkadaşlar.
<laughs> Yengeç.
Yenecek.
Yengeç evet. Ama çok güzel. Eliz çok güzel yapıyorsun. Aferin sana.
Ben top yaptım.
Ay ne kadar güzel yaptın Eliz. Bastırdın mı?
Çok güzel bir top.
Sen ne yapacaksın Ayaz?
Ben de şey yapacağım.
Ne yapacaksın oradan? Favorin ne buradan?
Bu da şey. Şey.
Ha, yengeç mi yapacaksın?
Yengeç.
Hani korkuyordun? Deniz atı yapabilirsin.
Korkuyorum da ama bu gerçek.
Hadi yıldız yap. Deniz yıldızı yap. Deniz yıldızı çok güzel.
Ben yap.
Ben çok beğendim. Bakalım. Nasıl oldu?
Hadi ama.
Aa, çok güzel oldu. Çok beğendim.
İnşallah bozulmaz artık.
Bak şöyle şunun yardımıyla da yapabilirsin.
Aa doğru.
Bu o işe yarıyor zaten. Eliz sen ne yaptın? Sen ne yaptın Eliz?
Oluyor.
Şey mi? Yunus balığı mı yaptın? Ama bak tamam şöyle yapalım. Şöyle birazcık.
Anne niye yandı söylüyorum?
Dur bakalım.
Eliz niye?
Aldım.
Şöyle mi kesiyorsun Eliz? Şu kenarlarını şöyle.
Yavaş
Hadi kes bakalım.
Anne ben tam yapamadım ya.
Çok güzel oldu. Neden? Bak çok güzel oldu. Öyle değil bak şöyle kenarlarından yapacaksın.
Ha.
Kenarlarından. Tam o çizgilerden keseceksin, ayıracaksın. Ay çok beğendim ya. Uf, çok güzelmiş bu şekil.
Da bastırsam olmaz mı şuna?
Olur. Çok güzelmiş Eliz.
Abi, abi.
Ya kesin ben yanlış yaptım.
Hayır ya, niye yanlış yapacaksın?
Bozacağım.
Çok beğendim.
Bunları mı?
Yeniden yapabilirsin.
Ya Eliz benim rengimi aldı.
Abi diyor. Abi.
Bana da bak verdiler. Mavi var bana.
O benimdi. Abi o senin.
Ben çok beğendim ya.
Ben şunlardan keseceğim artık. Şunlardan.
Onu bak şöyle de yapabilirsin.
Yo gerek yok.
Ha güzel oldu bak öyle. Sen ne yapıyorsun şimdi Eliz?
Oo bak çok güzel topluyor ha.
Evet. Çok güzel topluyor tabii.
Oo.
Ya çok güzelmiş bu şekilde. Bu neydi acaba ya?
O deniz.
Gemi.
Deniz.
Yelkenliğe benziyor. Bu deniz kaplumbağası.
Anne deniz kaplanı.
Deniz kaplumbağası yap Eliz ne olursun. Çok güzel. Deniz kaplumbağası.
Ben şunu yuvarlak yapacağım. Ne yapacağım söyleyeyim mi? Bunu futbol topu yapacağım.
Söyle.
Böyle yuvarlaklar yapacağım.
Tamam, istediğini yapabilirsin. Eliz ne yaptın sen?
Köfte yapabilir miyim?
Köfte yapabilirsin. Acıktın galiba. <laughs>
Hadi.
Eliz.
Acaba uzun köfte mi yapsam?
Tekirdağ köfte yap Ayaz.
Anne uzun mu yapayım yoksa kısa mı?
Sen bilirsin. İstediğini yapabilirsin.
Uzun yapayım ya.
Eliz ne yaptı? Deniz kaplumbağası. Hadi bak beraber yapalım. Getir bana.
Bak uzun köfte.
Benim.
Bak şöyle.
Yok.
Şöyle bastır.
Ne yapsam ki?
Bastım.
Çek.
Gel.
Kenardakileri ayır.
Ben şu futbol topu yapacağım ya.
Kenardakileri ayır. Şöyle kaldırabilirsin bunu.
Biz okulda ekmek arası şey yerdik. Yok yerdik.
Ay Ayaz, Eliz'in kaplumbağasına bak.
Çok kötü olmuş. Şaka şaka.
Ayaz çok güzel olmuş bir kere. Ay ben çok beğendim.
Evet, benim.
Adı ne bunun?
O tatlım.
Kaplumbağa mı?
<laughs>
Kaplumbağa benim adım.
Balon.
Çok güzel Eliz. Kız mı?
Ben de annemin yanına geçeyim.
Kız mı erkek mi?
Erkek.
Erkek mi? Adı ne?
Mavi.
Mavi çok mantıklı.
<laughs>
Çok aşırı mantıklı. Mavi. <laughs> Mavi renkli mavi. Çok beğendim Eliz. Çok güzel oldu kaplumbağa. Şimdi ne yapacaksın? Ayaz da köfte yapıyor şu an ızgara.
Köfte yapmıyorum. Top yapıyorum ya.
Izgara köfte. <laughs> Tamam.
Top yapmaya çalışıyorum ya.
Ay çok güzel oldu.
Bak ben benim yuvarlağım.
Bakabilir miyim? Çok beğendim.
Yuvarlak ya ben.
Çok beğendim.
Ben de o yap.
Ben hepsini çok beğendim ama bir tane de balık yaparsanız, bir de istiridye
Ben
Ben de
yaparsanız, bir de bundan yaparsanız.
Ya anne ya.
<laughs> Tamam, şey yapın, e, balık yapın.
ben ben yapacağım.
Balık yapın. Sen balık yapacak mısın Eliz? Çak o zaman. Çak kızım. Oley.
Bu ne?
Şimdi, şimdi Eliz, Eliz bize balık yapacak. Sen ne yapacaksın Ayaz bize?
<laughs> Bilmem.
Bence bir tane şey yap bize. Ee, istiridye.
Bu slime mı?
Slime değil. Slime de alırız bir gün.
Oo.
Bana pamuk şeker.
Evet. Ne?
Pamuk şeker.
Pamuk şeker.
Ama yemeyelim yemek ya. <laughs> Ya pamuk şeker yapmayın.
Ne yemeği?
Ben şeker sevmiyorum. Ben mısır Ben Anne durdurdum.
Mısır mı seviyorsun? Eliz şeker seviyor. Topi top seviyor. Lollipop seviyor.
Ya en dişleri çürüdü zaten yani.
Yaptım. Yaptım.
Aa!
Çok güzel oldu.
<laughs>
Çok güzel oldu gerçekten.
Bu çok güzel tatlı.
Çok beğendim.
Ben de bakayım biraz.
Bak Eliz benim istediğimi yaptı, gördün mü Ayaz?
Ben ne yapayım?
Eliz bak sen de.
Bak arkadaşlar orada sarma var.
Eliz galiba.
O benim benim.
Evet, Ayaz'la Eliz sarmayı çok seviyor değil mi Ayaz?
Benim. Evet. Ben daha çok seviyorum ama.
Eliz, Eliz de seviyor Ayaz.
Ben de severim.
Aa, bilmiyorum. <laughs> Arada komik hareketler yapıyorum.
Bilmiyor muydu? Bilmiyor muydu?
Arkadaşlar annem bizden gizlice almış bunu.
E, herhalde sürpriz yaptım size. Sevdiniz mi?
Evet.
Beğendiniz mi?
Attım anne, ben bunu sevmiyorum.
Başka ne? Bir tane de denemediğiniz bir şey yapın. Bak bunu hiçbiriniz yapmadı. Ben deniz atını da çok merak ediyorum. Deniz atını da.
Bu şey değil mi? Bunlara eline dokunuyorum pat diye vuruyorum. O öyle bir şey değil.
Öyle bir şey değil. Hayır o değil.
<laughs>
<laughs> Sen şey diyorsun. Şöyle geçiriyorsun elini.
Evet, eline geçiyorum pat.
Hayır canım. Öyle bir şey almam size tabii ki Ayaz. Bu oyuncak.
Alsana anne. Büyüyünce
Hayır Ayaz. Ayaz hayır. Şey e, bak Eliz hep benim sevdiklerimi yapıyor.
ben ne yapayım ama ya? Sen bilmiyorsun beni.
Sen bana şundan yap dedin istiridye. İstir.
Buldum.
Bozdun mu?
Ama
Neden? Çok sevmiştim.
Oklavayı verir misiniz?
Oklavayı ver Eliz abine.
hayır.
Vay.
Neden?
Yok.
Ama bak neden vermiyorsun? Abin de oynasın. Aa, çok güzel yapıyor ama abi.
Bunu yapayım anne.
Evet, istiridye istiyorum. İstiridye.
Bir şey daha yapayım mı yengeçle? Bunu büyüteyim biraz, ikisini yapayım.
Ye. Büyütebilirsin, evet. Bence de çok mantıklı. Eliz de gemi yapsın bana bir tane.
Tamam.
Burada. Teşekkür ederim. Ay çok güzel çalışıyor bunlar ya. İstediklerimi yapıyorlar hep. Çok beğendim ben ya. Uuu, harika bir şekil oldu. Ama bir şey söyleyeceğim. Bak bir şey söyleyeceğim. Ters yapıyorsunuz bunu. Bak aşkım bak. Bu tarafı keskin ya. Bu tarafıyla yaparsanız eğer bak. Gördün mü? Kendi kesilir.
Yengeç daha güzel oldu ama.
Yengeci de ters yaptın. Ama güzel oldu evet.
Ama.
Bak şöyle kesebilirsin.
<laughs> Ya anne ben.
Kesebiliriz. Tam oturt yerine. Tam yerine oturt bakayım.
Mam, bak anne.
Dur.
Ya anne alalım bunu ya.
Bak. Anne bak.
Dur bak alacağım işte ben senin için.
Anne.
Anneciğim baktım dur.
Anne bak bana.
Bak şöyle yap.
Anne bana bak.
Gördün mü? Baktım. <gasps> Ayaz, Eliz'in gemisine bak.
Çok kötü olmuş.
Hayır çok güzel olmuş bir kere. Bakayım yengecine senin. Oo, yengeç burger vardı bir ara.
Anne anne.
Çok güzel olmuş.
O burada bir şey alalım.
Çok beğendim ya.
Şu alttan mı?
Aşırı güzel olmuş, aşırı.
<laughs>
Bozuldu. Hadi beraber yapalım Ayaz.
Ya.
Ayaz gel yeşille beraber yapalım. Gel. Hadi gel beraber yapalım.
Ver ben yaptım.
Ben yapacağım. Hayır ben yapacağım.
Ya.
<laughs> Bak şimdi.
Ya. Ben yapacağım.
Ağlama Eliz gel. Ağlama ağlama gel.
<laughs>
Ağlama canım gel.
Ben Uludağ yapıyorum ha.
Hadi gel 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 gel. Geç bakalım.
Ben Uludağ yapıyorum benim gibi.
Uludağ mı?
<laughs>
O da nesi? Bak şimdi şöyle yapalım. Şununla yapalım. Bunu mu istiyorsun aşkım? Ah, başka ver bize o zaman. Ayaz'la bir tane şey yapalım ya.
Ben Uludağ yaptım.
Güzel. Ayaz'ın uh, bayağı ulu oldu bu.
<laughs> Ya.
Bak şimdi şöyle.
Ya bana benim yeşilim o.
Ama bak.
Benim yeşilim o.
Gel biz kırmızıyla. Ayaz.
Benim yeşilim.
Ya neden birleştiriyorsunuz?
Nasıl bir renk çıkacak diye bakıyorum.
Renkleri bozuluyor.
Ama o hepsini yaptı.
Eliz ne yaptın?
Annenin.
Eliz.
Anne diğer oyuncaklar nerede onlar?
Onlar bir dahaki bölümlerde.
Ya anne bir bakmak.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Eliz neden karıştırıyorsun?
Ama ben onun için Oldu.
Eliz sana inanmıyorum. Bunlar başka renk oldu. Tamam. Hadi sen yap o zaman.
Ben üç rengi karıştırıyorum.
Üç tane rengi.
Ben de kıracağım onu.
Sen de mi karıştırıyorsun? Tamam.
Ama çok karıştı. Ay.
Hadi Ayaz son bir figür yapalım.
Ya ben fikir yaptım.
Ne istiyorsun? Aa, yengeç düşmüş. Yengeç.
Yengeç.
Yengeç. Evet, aldık yengeci de.
O benim.
Ne oynuyoruz şimdi? Hangisini yapacağız?
Onu kıracağım.
Hiç yapmadığımız var mı? Hiç yapmadığımız var mı?
Var.
Al, al, onu
Ben ben ne yapmadım?
Balina.
O benim mi?
Balina yapalım.
Aa, bunu yapmadım.
Bu abinin abinin. Onu yaptı Eliz.
Altın onu aldım, yaptım onu.
<laughs>
Eliz hadi şey Ayaz.
Bu değişik bir renk.
Bakayım. Hiç yapmadığımız bir şey yapalım Ayaz. Hiç yapmadığımız bir şey yapalım.
Arkadaşlar bu arada birazdan da takla atma şeyi yapacağız. Videosu yapacağız babamla annemle. Babam şu an odada konuştuğu için.
Tamam.
Sonra da takla atacağız bunları kaldırıp.
Ay Eliz çok güzel yaptı. Bak iki renk yaptı. Gördün mü? Eliz.
Bu kakaoya benziyor. Kakao var mı?
Ne kadar güzel. Hadi Ayaz sen de şey yap.
Ben bir şey yapmak
Yunus, Yunus yap.
Bak, anne bak, bak.
<gasps> Eliz çok güzel oldu.
istiyorum. Kötü olmuyor.
Bence çok güzel olmuş Ayaz.
Nasıl olmuş? Oo!
Ben çok beğendim.
Ya niye bu kadar iyi yapıyorsun ya?
Hadi Ayaz o zaman e, sen başka bir şekilde yapmayacaksan arkadaşlara el sallayalım. Tekrar görüşürüz diyelim. Bay bay yapalım. Bay bay arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. <laughs> Hadi bay bay. Hoşçakalın.